Hastasın sen. Sadece hasta. Sen nasıl bu kadar alçalırsın? Hepiniz aynısınız. Sadece egonuz var sizin. Birini sevmiş, duygusu varmış. Siz hiç... Ve sen. Yaptıklarını gördün mü? Onunla evlenmemi istedin. Şu adama bir baksana Ranveer. Bir genç kız onu reddetti. Bu yüzden buna tahammül edemedi. Ve intikam almaya çalıştı. Sen de onunla evlenmemi istedin. Bu evliliği unut artık. Senin yüzünü bile görmek istemiyorum. Karşıma çıkma. Gauri'nin şansı senin niyetin kadar kötü değil. Kocası onu destekledi. Duydun mu? Sorun aşık olmak değil. Sorun sen ve Pranav gibilerine aşık olmak. Size aşık olana çok acıyorum. Elimde olsa engellerim. Sakın evlenme. Sen bencil ve egoist birisin. Sevgiyi hiç hak etmiyorsun.
Yanılıyorsun Ishaani. Çirak hakkında düşündüklerinin hepsi yanlış. Evet, Çirak bugün beni aradı. Gauri'nin evliliğiyle ilgili gerçeği anlattı. Aslında eve gönderen oydu. Ama Gauri'ye yardım etmek için. Senden intikam almak için değil. Bak, inan hala Gauri'yi çok seviyorum. Onu son nefesime kadar da seveceğim. Ama şu anda benden nefret etmesi daha önemli. Çünkü benden nefret ederse mutlu bir hayat sürebilir Ishaani. Ve Çirak bunu fark etmemi sağladı.
Dinle beni. Gauri'ye git ve onunla konuş.
Sen ne diyorsun Çirak? Onunla ne konuşacağım? Ama o artık evli. Onunla nasıl konuşurum ben?
Sorunu çözmek için onunla konuş. Onun mutluluğu için bunu yap. Şimdi dediğimi yap. Git konuş.
Teşekkür ederim Çirak. Senin sayende Romil ve Gauri'nin arasındaki sorun çözülecek.
<laughs> Evet, çok iyi biliyorum. Bugün yaptıklarımdan dolayı o benden nefret edecek.
Ben onu çok sevdim Ishaani. Bugün o benden nefret edecek. Ama sonra yoluna devam edecek. Hayatına onu mutlu etmek için başka biri girecek. Ama o beni hep nefretle anacak Ishaani. Ama o mutlu olacak.
Bugün o benden nefret edecek. Her zaman gözlerinde öfke ve nefret olacak. Hep bunu düşünecek. Hayatımın büyük hatası diyecek. Yavaş yavaş beni unutacak. Ama o evlilik hayatında hep mutlu olacak.
Pranav.
İşin aslını bilmeden keşke Chirag'ı suçlamasaydın. Sadece senin aileni düşündü. Ama sen zannettin ki çoğu zaman gördüğümüz her şey doğru olmayabilir. Suçlamadan önce dinlemelisin. Sen bunu yapmadın Ishaani. Yanlış olanlar belki senin için iyidir. Tekrar düşün. İkinci bir şans ver. Bu sefer fevri hareket etme. Yanılıyor muyum? Bana çocuklar gibi bakma. Eğer özür dilersen her şey yoluna girer. Git ve ondan özür dile. Hadi beni azarladın. Onu neden azarlıyorsun? Git de özür dile hadi. Ishaani, yanına gitmelisin. Hem de yalnız.
Ishaani, gel, hadi otur.
Aslında ben özür dilerim.
Ne için?
Seni yanlış anladığım için. Sen kardeşimin mutluluğunu düşünüyordun Çirag. Ben sandım ki sana bağırdığım için üzgünüm. Özür dilerim. Hakkında söylediklerim kızgınlıkla ağzımdan çıkmıştı Çirag. Ben kalbini kırdığım için çok üzgünüm. Kararım için ailem bir ay süre verdi. Ve ben seninle evlenmek istemedim. Kardeşimin başına gelenler beni o kadar etkiledi ki bilmiyorum. Senin hakkında yanılmışım. Bundan dolayı özür dilerim.
Düşündüklerinde serbestsin. Bu senin sorunun. Ama ben bir şeye karar verdim. Senden hoşlanıyorum ve ben sadece seninle evleneceğim. Benimle evlenecek kızın talihsiz olacağını söyledin. Hiç aldırış etmedim. Eğer evlenirsem, evlendiğim kız gerçekten mutlu olacak. Bekleyip görelim. Bu arada attığın o tokat çenemi neredeyse kırıyordu.
Çirag, ben çok üzgünüm.
Tamam, sorun değil. İstersen bir ay sonra bile hayır diyebilirsin. Kendimi kötü hissetmem ve kız kardeşinden asla intikam almayacağım.
Gidelim.
Sen git, ben gelirim. Arabanın anahtarını düşürdüm. Sanırım içeride. Sen git, ben gelirim hadi.
Peki.
Ranveer, sağ ol dostum. Bunu çözmek için konuşmalısın. O yüzden benim dediğimi yap.
Çirag'ı aramasını ve eve gitmeni ben söyledim.
Ranveer, sen!
Evet benim. Sen bir taşla iki kuş vuracaksın. Böylece Gori hayatına devam edecek. Diğeri, Ishaani Çirag hakkında iyi şeyler düşünecek. Sen Çirag, bu planın senin olduğuna Ishaani'yi ikna edeceksin. Anladın mı? Yapacak mısın?
Mükemmel plan. Sen biliyordun Ishaani'nin nasıl tepki vereceğini ve öyle de yaptı. Sen olmasaydın Ishaani beni anlamazdı. Ama şimdi o bütün gece beni düşünecek. Bu senin sayende oldu. Sen Ishaani'yi çok iyi tanıyorsun. Eğer seni tanımamış olsaydım Ishaani'ye aşık olduğunu söylerdim.
Aşk mı? Ishaani ile mi? <laughs> Çok komiksin Chirag. Bana onu mu layık gördün? <laughs> Ben onu gerçekten sevdiğini biliyorum. Ama o kız biraz sinir bozucu. Yani sürekli kavga ediyor. Ve sen onunla evleneceksin. Mutlu olursun.
Yakında yanıma gelir. Teşekkür ederim.
Teşekkürlerini sakla. İleride lazım olur belki.
Hadi git. Ishaani seni bekliyor. Tamam mı? Ranveer, tekrar sağ ol. Hadi.
Sen haklıydın. Chirag kötü biri değil. Aslında iyi biri. Onu yanlış anlamakla hata ettim. Şimdi düşünüyorum da başından beri haklıydın. Bugünlerde ne zaman konuşsan gözlerin çok farklı şeyler söylüyor. Mutluluğundan bahsediyorsun. Ama üzülüyorsun. Ne saklıyorsun?
Seni onun yanına ittim ve ben bu tarafta yalnız kaldım. Bazı aşk hikayeleri tek taraflıdır. Biliyorum. Hayatına girecek olan benden kat kat daha iyi. Ama yine de aşkım sadece sana Ishaani.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.